Tabii biz bunu arkadaşlarla çalışırken çok daha rahat yapıyoruz. Çünkü e, bir kişi bunu kontrol ederken zamkı sürüp yerine yapıştırdığını, bir arkadaşımız da dondurucuyu e, sıkarak işlemi biraz daha hızlandırıyor tabii ki. Ama tek kişi olunca maalesef biraz zor oluyor. Evet, son e, kısmımız kaldı. Orayı da hemen zamklayıp yapıştırıyoruz. Bıcır, ne o kızım? Bütün camları dolaşıyorsun, sokağa çıkacağım diyen sensin. Bizim evin ana kedisiydi ama maalesef eşimi bel, belini kırması nedeniyle artık yasaklandı eve girmesi. Onun için burada. Bir dakika kedi. Dur, tamam. Tamam. Evet. Gel kızım. Gel bebeğim. Gir. Gir, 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 gir. Heh. Evet. Yine burayı da e, paraçölümüzü ayırdık, ayarladıydık. Ancak yine de e, hep e, söylüyorum ya, toleranslı kesmemiz gerekiyor. Onun için bunu biraz e, dışından kesiyorum. Ve hemen e, karşı tarafa geçiyorum. Gördüğünüz gibi içinde bir e, kanal oluştu. Şimdi buraya e, şöyle anlatayım don çıtalarımızı. Don çıtaları da bunun arasına dolacak. O zaman çok daha güzel bir e, görüntü elde ettiğimizi göreceksiniz. Tabi bu kadar kalın olmayacak ama anlatmak istediğim şey o. Şöyle temizleyerek göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. E, bunlar her iki buçuk santime bir gelecek şekilde bu arayı e, ta kıça kadar e, dolduracaklar. Tabi o da çok e, güzel bir görünüm veriyor. Onun üzerine mapalar ve mapa e, halkaları takıldığı zaman daha hoş olacak. Evet. Şimdi Bu tarafı yapıyoruz. Yine çıtamı aldım. Yine dediğimiz gibi biraz daha toleranslı bırakmak kaydıyla dışarıdan ilk parçayı yapıştırmaya başlayalım. Şurada yalnız çapaklar var, onları almam lazım. Çünkü onlar bize yapıştırmada sıkıntı çıkartabilirler. Boşluk kalmasının hiç önemi yok. Çünkü o e, boşlukları şeyler dolduracağız. E, macunla dolduracağımız için hiç sıkıntı değil.
Onlar kazanıyor bizim için. Paralar bizim için. Düşünüyorum. O yüzden e, bazen bazı derbileri kazanıyorsunuz ama o an zannediyorsunuz bu derbi olur. E, faydasını görüyorsunuz. Şunu anlıyorsunuz ki bu iki dakika. Galatasaray çok dakikası neler olur. Bilmiyorum neler olur. Galatasaray puan vermeyecek gidiyoruz. Sonra üç kere dışarıda. Soru bu. Hani penaltı vermeyenler var, hani üç atanlar hiç penaltı vermeyenler ki. Herkes
Yani e, bunu e, tek yapmak e, durumunda kalanlar muhakkak ve muhakkak eşlerinden yardım alabilirler. E, çünkü e, dediğim gibi hem yapıştırıp hem tutup hem e, dondurucuyu sıkmak pek kolay değil. Onun için en azından dondurucuyu eşiniz sıkarak size yardımcı olabilir. Veya bir arkadaşınız.
Bir bir takımı bilmiyorum. Kaleci o futbolda. O veremeyeceğim kendini hep penaltıda hissettim. Kaleci ama şimdi iki puan çekemedim, üç puan size ee, yani beraber
Şurada bir yer var, oraya hemen zımparayla.
Ondan sonra
Ben bu işlemleri hep kucağımda yaptığım için şöyle göstereyim. Çok daha rahat çalışırım. O zaman e, kocaman göbeğim birazcık bu konuda bana yardımcı oluyor.
Yani futbolcu olarak hem insan olarak. Futbolcu olarak. Ama e, milli futbolcu olması başka bir şey, milli futbolcu olmak başka bir şey. Bir memleket için geçerli olan, Türk futbolu için geçerli, evrensel için geçerli olan bir şey var. Ee, maalesef e, artık bu ağır söylemleri, belden aşağı söylemleri kimse istemiyor.
Şu ön tarafı da.
Bunları hep birbirinin yüzüne bakan, birbirini seven insanlarız. Aynı toprak içerisinde ömürlerini vermiş insanlar. Hayır. Ee, kimse hak etmiyor. Yani ağır küfürler, ağır hakaretler. Ee, arkadaşlar, herkesin tuttuğu bir takım yok mu? Olmalı da. Herkesin tuttuğu takıma saygı.
Gördüğünüz gibi şu ana kadar e, modelimizin üzerine bir tane bile e, çivi, toplu iğne veyahut ona benzer metal hiçbir malzeme kullanmadık. E, tamamen e, üstündekiler ahşap ve tutkal e, türevleri. Onun haricinde üzerinde hiçbir şey yok. Sabitlememize yardımcı olacak. Ne bir çivi ne bir toplu iğne dediğim gibi. Şimdi e, bu yaptığımız bölümün de bir zımparasını yapacağız önce dışından. Ondan sonra bu e, aradaki çizgileri, boşlukları kapatmak için e, polyester macunu kullanacağız. Gördüğünüz gibi. Bu polyester macundan sonra zaten e, bu bölümdeki şeyimiz bitiyor. Daha sonra hemen kucaklama e, tahtalarının yapımına geçeceğiz. E, Bugün artık şu anda saat yedi oldu. Ee, yedi olunca artık devam etmeyelim. Ee, kısmetse yarın aynen çalışmamıza kaldığımız yerden devam ederiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Adamlar meğer.